Kanka ben altınlarla kendime taş yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi S K Block üçüncü bölümümüzü çekeceğiz. Kaktüs tarlasını siz yokken büyüttük. Bu havuz falan tam işte aynı. Aynı büyüklüğe. Hiç adayı büyütmedik. Tabii şimdi büyütüyoruz. Burak adayı büyütüyor. Büyütüyorum diyor.
Kanka benim fantezim nasıl?
He?
Benim fantezime bak.
En son tipine bak. Bize şunu takalım. Var mı burada bak?
Kanka benim tek pack'te şey kaslar şey taç. O yüzden ben altın taç yaptım.
Aha.
Anladın mı?
Aa, bir tane varmış bize kalkava.
Ben koydum onu da.
Bak şimdi daha güzel. Hello. Çok yakışıklıyız. Komşular falan geliyor.
Şaka please. Yani.
Ben önümü görmüyorum yani, böyle tipsiz oluyorum böyle. He?
Kanka adayı falan bayağı büyütelim. Ya geliştirelim.
Büyütelim diyorsun da büyütmüyorsun. Büyütelim deyip de büyütmemek var.
Baksana bana. Bak, bakar mısın bana?
Hı hı.
Bakar mısın bana lütfen? Gittim orada kask yapmaya gittim ben. Daha şekil görünmek için.
Ne demezsin? Şurada merdiven vardı, görmedim. Aa, merdivenler bitmiş biliyorum ben son ben kullanmıştım merdivenleri.
Olamaz.
Abi biz niye bu kadar çok merdiven harcıyoruz ki ya?
Kanka ben havuz için kullanmıştım en son.
Öküz işte, öküz öküz.
Oğlum ne kız ya? Biraz fantezimiz olsun.
Ben ne yapacaktım ben? Tamam.
Kanka ondan sonra ben hazır tanıtım videosu çekerim.
Okey.
Okey.
Anlatma lan bunu, öküz. Lazım bu bize.
<laughs> Altı su.
Allah Allah Allah. Ya ben en nefret ettiğim şey ne biliyorum? Bu kaktüs tarlasından çıkmak çok uzun uzun biliyor musun? Kaktüs tarlası hangi öküz böyle yaptı? Hangi öküz bu kaktüs tarlasını böyle yaptı? Murat sen mi kaktüs tarlasını kurcaladın?
Sen?
Murat.
Hayır okuyacağım.
Murat'a diyorum. Yüzde yüz Murat kurcalamış. Belli belli Murat'ın yaptığı belli. Murat.
Ha.
Sen niye kaktüs tarlasını kurcalıyorsun oğlum?
Kurcalamadım.
Kurcalamışsın. Merdiven çıkmışsın yukarı doğru.
Yukarıda şimdi şey var ya.
He?
E, ağaç, ağaç var ya, ağaç dalları.
Evet.
Oradan karşı adaya gidebilirim diye düşündüm. Ama
Arkamdaki kim lan?
he?
Sen abi bu, bu kim?
Kim ki?
Aslan ha işte Murat.
Ben değilim.
Abi sen amacın ne? Asiktir.
Ben bayağı büyütüyorum adayı şu an.
Tamam büyü sen.
Aa bana şey yetmeyecek ha.
Aba asiktir.
Taş.
Tamam. Abi su kaktüslerin yarısı arkaya gidiyor ama ya.
Alırım.
Aba! Bu.
Ama yapma.
Abi hangi mantıkla buna bu odunu harcadınız?
Ya Murat bu.
Ben abiye bak.
Ya sen Seke bırak hiç oynamadın değil mi?
Oğlum sen ağaçları sen yaptın.
O, o ağaçları oraya koymadım ben.
Yaprakları mı?
Ha yok yapmakla demiyorum. Arkaya birisi odundan buraya gelmiş. Bak odundan diyorum. Odun ha, ağacın odunundan. Dörtlü yapıp da gelmemiş.
Yok.
Tahtadan gelmemiş. Odundan gelmiş. Tahtadan gelse tam bir şey demem de odun nedir abi ya? Odun bu odun. Çok kolay kazanamıyor yani bu. Tabii şey olmaz ya, biz oynamamıza devam edelim.
Ben şimdi taş almaya gideceğim.
Okey. Zombi mekanı yapmamız gerekiyor ya. Tas marketten almana gerek yok, sandıkta bayağı bir var.
Biliyorum.
Kaktüs tarlasını en son sen mi büyütmeye çalıştın?
Evet.
Anladım zaten seni büyütmeye çalıştığını. Heh.
Kanka chest'te dört tane dört var.
Tamam.
Aslında bir tane de biz dört diyoruz. İnşallah ben bir tane.
Aslında şöyle yapsam daha mantıklı olmuyor mu?
Burak. Alo.
Tabii ben buradayım. Adayı büyütme.
Birisi tavukları mı öldürüyor? Hayır.
Ben öldürmüyorum. Tas bitti ya. Abi birisi tas alsın gelsin bana.
Ne var?
Murat ne yapıyorsun?
Yukarıdayım ben, ne var?
Gel at bana gel.
Tamam ben getireyim sana.
Ne var?
Git.
Birisi kaktüs, kalk, kaktüs adasına tas getirsin.
Bende var.
Kanka ben sana T P atıyorum bekle.
Abi kabul edersen masaya düşersin.
Ali.
He.
Yukarı bak yukarı.
Bekle geliyorum bekle bekle. Tamam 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 bekle. Bekle şunu.
Ben geliyorum yanına.
Yok yok tamam Murat. Murat sen ne kaç tane var?
Geliyorum geliyorum.
Ee, küçük taş mı büyük taş mı?
Büyük.
Büyük iki tane var, küçük taş. Ama e,
Büyükleri at bana. Su kaktüs tarlasını kurcalama.
Gel gel gel.
At bana.
Gel. Ali gel.
At. At.
Al ikisi de.
Yiyecek var mı?
Oğlum havuç yeme.
Niye lan?
Oğlum onlar pahalı, al biftek ye.
At bana at bana Murat sen de at.
Al biftek ye.
Tamam thank you.
Havuçları ve patates ye bana.
At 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 tamam. Murat çık oradan çık in oradan.
Havuçları yeme. Vallahi.
İn oradan. İn adayı büyütün.
Ah. Bacağım.
<gasps> Ucundan döndüm.
Ölümden döndü.
Az kala gidiyordum ay yemin ediyorum.
Minecraft'ta ölümden dönmek çok güzel bir şey.
Gerçek hayatta ölümden dönsene. Bırak. He?
O da çok şanslı bir şey. Şans gerek.
İlk önce sen ölümün tadını al, sonra atlarsın ölümüm. Asiktir! Ölümün tadını al sonra konuş. Gerçi ölümün tadını tattıktan sonra geri dönmek var mı? Öyle öldükten sonra abi adamın kalbi duruyor.
Zombi öldürmek günah. Kanka Levent'in olduğu videoda ben sana ne diyecektim biliyor musun?
Ne diyecektin? Ha şimdi söyle ha.
Hocam, hocam zombi öldürmek günah mı?
Espri yaptı işte.
Anladın mı? Zombi,
Hayattan sordum, sus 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 hayattan sordum. Aslında zombi de insan ha. Tabi teorilere göre öyle. Gerçek hayatta zombi yok da.
zombi ölüyor. Yani
Ma ama insan.
ne insan oğlum?
Ama insan ölmüş. Abi zombi yok ki, niye kafasındasın?
Abi
Biz niye kafasını yaşıyoruz ya?
birisi tam seçeceksin.
Birisi kafasında. Biz admin miyiz?
Bakayım.
Biz time seçeceksin diyor ya. Ay pirzola yemeyi çok seviyorum ya. Pirzola demem. Biftek yemeyi çok seviyorum.
Tek.
Ne bileyim acıkmıyor insan. İnsan diyorum.
Etten de acıkmıyor.
Steve mesela pirzola yediğinde acıkmaz. Zor acıkıyor. Abi kaktüs tarlasını hep, hep ben yapıyorum. Abi. Su kaktüs tarlasını hep ben yapıyorum.
Kanka ben şurada arkadaşımı tek çektim.
Abi birisi gelsin de su, su kaktüs tarlasına bir el atsın ya.
Ben vallahi Allah! Shift'ten çekti elini. Çek.
Murat sen ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Abi tas bitti, birisi tas versin bana.
Ben de tamam.
Bırak. Sandıktaki bütün tasları al gel bana.
Neden?
Hepsini kullanacağım mal.
İki siteyi harcamış ya.
Ne? Sana attım, Murat da attı.
Ha.
Abi bunlar niye böyle olmuş?
Murat. Murat.
Abi siz niye bunları şey koymadınız?
Murat.
Çit niye koymadınız?
Murat.
Tamam. Çit niye koymadınız?
Murat yanıma gel. Yanıma gel. Bak. Buraya oturacağım. Buraya oturacağım. Gel yanıma. Hem burayı hem de burayı kazacağım. Tamam mı?
Tamam.
Ne oluyor lan? Ha.
Murat o işi verme. Murat o işi bilmiyor.
Tamam yapma o zaman. Hadi yapma yapma. Yapma. Tamam yapma.
O, o, o en son oraya sıçmıştı bir güzel.
Yapma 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 yapma.
Murat sen yapma. Allah razı olsun, sen onu yapma.
Gel al şunları al şunları al al.
Sen odun toplasan mı? Sen odun toplamayı çok iyi beceriyorsun.
Al. Al şunları bak. Şu, şu chest'e bak.
Dün, dün, dün.
Chest'e bak. Şu chest'teki şeyleri al.
Abi tas getirsin. Tas bitti bende.
Taşları götür.
Abi sen getirsene. Murat getirene kadar akşam olacak.
Ali'ye götür.
Diyorum taç.
Ben ben taş kazıyorum.
Tas bitti. Sizi bekliyorum hadi.
Ben taş kazıyorum.
Acil tas lazım. Acil bitti tas.
Bu ne ya?
Ne ne ya?
Aa.
Kanka bir tane şey... Oğlum cobblestone generator bozmuş birisi.
Murat bozuyor. Hep Murat bozuyor. Hiç ben bozmuyorum.
Ben de öbürünkinde yapıyorum.
Murat neredesin? Gelsene buraya.
Nerede?
Bir bakıyorum lav akıyor.
Ben buradayım.
Kanka ben chest'ten birkaç tane diamond çekeceğim. Varsa.
Murat kaktüs tarlasına gelsene.
Ne yapak?
Murat.
Chest'te diamond var mı chest'lerde?
Murat.
Diamond'ımız mı bitti?
Murat gelecek mi buraya?
Geliyorum.
Hey. Şimdi su kaktüsünün hepsini tek tek kıracağız ya sizin yüzünüzden.
Abi buradaki çiçeği kim aldı?
Bir saniye kapı. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ne alacaktın? Şey al. Kum falan al.
Aa adam yaprak falan da atıyor.
Sen yaprak ne yapacaksın ya?
Oğlum kanka adam şey attı, balta attı şey enişli. Ve de bir, iki, üç, dört ve altı stek şey yaptı taş.
<gasps>
Ben taş almaya gidecektim.
Tamam.
Kanka taş aldım geri dönüyorum.
Tamam, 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 tamam.
Bedavaya. Tamam. Tamam.
Ben bu kaktüs tarlasını ellerini vallahi adadan çıkaracağım.
Kanka chest'e koydum.
Şu kaktüs tarlasını bırak. Kafana göre yapmışsın, çitler koymamışsın. Çitler koymadığın için üst kat çıkılmış, üst kat çıkıldığı için o üst kat komple yıkılacak, çitler koyulacak, tekrardan üst kat koyulacak. Biliyor musun onu?
Oğlum ben öyle yapmadım.
Çit koymamışsın, çit koymamışsın.
Öyle yapıyorum. Oğlum ben öyle çit koymuyorum, sonra koyacaktım yapamadım bıraktım. Ben sonra koyuyorum. Kolay koyuyorum.
Ha sonra koyuyorum. Nasıl sonra koymayı beceriyorum?
Adam yaprak satmış.
Adam onun yerine başka bir şey satmasın mı size? <laughs>
Kanka beleşe şey aldım.
Abi bakın sizin yüzünden tekrardan yıkıyorum ya. Yok böyle bir mantık ya. Ya abi bu adayı bütün ben atlayamadım ya.
Oğlum yıkma. Ama yapma. Birisi meşale yersin.
Adayı ıslıklandırmayın, zombiler gelsin. Zombi öldüreceksin, ıslıklandırmayın adayı.
Neden?
Ben diyorum. Benim demem yetmiyor mu?
Kömür yok mu? Kömür yok mu?
Benim demem yetmiyor mu?
Yok mu? Kömür yok mu?
He?
Yok bir şey, kömür yok mu?
Kömür nasıl yok? Şey kas çıksın kömür.
Kömür yok mu?
Yok emir.
Tamam o zaman ben kömür yapmasını bilirim. Nasıl biliyor musun?
Nasılmış abicim? Abicim ben bilmiyorum. Öğretir misin bana?
Odun ısıtıyorum. Odun kömürü oluyor.
Allah Allah. Bilmiyorduk biz onu. Abi sizin yüzünden kaktüs tarlası gidiyor ya. Biliyor musunuz?
O kırma, ben yapıyorum.
Ya git. Ya git bir sus. Bir sus. Bir sus.
Ya sen sus ya.
Bir sus.
Yapmayı bilmiyorum.
Aha.
<laughs>
Bunu hep sizin yüzünüzden biliyorum. Hep seninle Murat'ın yüzünden.
Oğlum bu git yapmayı bilmiyorsun öyle.
O sikti bak bir daha atladım abi ya. Öldüm lan. Öldüm lan.
<laughs> İtemlerini alayım.
Alma yo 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 yo. Alma abi, asla çete gidecek. Alma dedim sana ya. Ben oyundan çıkıyorum.
O niye gidiyor, o niye?
Abi siz var ya beni deli ettiniz bugün. Asla sandıklara gitti bazıları. Onu hepsine at bu da. At hepsini at bana. Ben sandıkları kurcalama. Ay siz beni var ya. Bu bölüm var ya beni nokta nokta ettiniz. Yemin ediyorum var ya bu bölüm hayattan soğuttunuz beni.
Ha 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 ha.
Vallahi bir daha kaktüs tarlasını ellerine söveceğim.
Ha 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 ha.
Çok mu komik yani bu şimdi? Çok mu komik? Murat amacın ne?
Nah nah. Yok şey.
Murat amacın ne?
Ben ismini görüyorum.
Murat ne yapıyorsun oğlum? Lan ya Murat amacın ne? Murat aradan çıkartacağım bak seni. Ya amacın ne lan?
Ali.
He.
Seni öldürmek istiyorum ben.
Sen beni öldüremezsin ki. Abi itemlarımın hepsi sende. Bırak.
Efendim.
Ya bırak. Ne halin varsa gör.
Ne be?
Ne halin varsa gör.
Ne oldu oğlum?
İtemların hiçbirisini atmamışsın. Gel bu sandığa koy.
Attım hepsini chest'e attım.
Siktir.
İnanmıyorsun bak.
Tasların hiçbiri yok.
Allah belanı versin.
Lan git el, peki elmas setim vardı. Elmas setim nerede?
Yok.
Siktir.
Ya bak oraya aralara bak.
Aa siktir o da kaldı.
Herkes benim üstüme alıyorsun ya.
Abi ya. Abisinin olmayan olmayan mantığınıza sokayım sizin ben ya.
Al ne oldu?
Ne haliniz varsa görün ya. Hepsinin yüzünden abi. Vallahi hepsinin yüzünden. Yemin ediyorum hepsinin yüzünden.
Neden? Söyle bakayım.
Kaktüs tarlasına boktan boktan katlar çıkıyorsun bir. Murat sen ne yapıyorsun? Murat kaktüs tarlasına yaklaşma. Kaktüs tarlasında bir şeyler kurcalamayın. Tek kazancımız bu. Buna da sıçmayın, tamam mı?
Tamam.
Tek kazancımız bu. Tek kazancımıza sıçmayın lütfen. Lütfen tek bir kazanç var bizde.
Baltam da yok ya. Ya sabır, ya sabır.
Tamam da beleşe balta aldım.
Murat senin amacın ne abi? Git adadan git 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 buradan git. Balta at bana. Balta at. Balta at, kuyuya bas, kuyuya bas. O, o, o balta kuyuya bas. Aslında baltayı.
Attım abi.
At at, fırlat bana, fırlat. Bırak, ha geldi tamam. Lan aşağıya gitsene abi. Çık çık. Lan çık çık bak.
Abi iki mermi var.
Oğlum çık lan çık. Çalışıyorum burada, çık.
Tamam abi söyle.
Abi sen aşağıya git.
Tamam.
Aslında Murat'ı Asya'ya göndermek lazım. P V P'ye göndermek lazım. Haklı değil mi? Her zaman tas kılıç alacak, P V P'ye gidecek. Çok madem adam öldürmek istiyor, gitsin P V P'de öldürsün.
Gitsin elle.
Eline alacak tas kılıç. Aslında elmas kılıç alabilir.
O kadar elmas kılıç var.
Sokun böyle orospu çocukluğu işini. Sokun böyle orospu çocukluğu işine, tamam mı? Sokun böyle orospu çocukluğu işine. Sikildim yemin ediyorum. Son kat bu. Bu kattan sonra kaktüs tarlasına kat çıkan adam değil.
Sonra kaktüs tarlası, tarlasına kat çıkar.
Hı hı. Bir kaktüs tarlası yapak dedik, sıçtınız ya.
Aa, taş almaya gittim, almadan geri geldim.
Abi su gökdelenliği ben bir türlü çözemedim. Onların sizin amacınız ne onları yapmaktaki ya? Çitimler. Aa çit bitti ya. <laughs> Ya bir kaktüs tarlasına kat çıkamadım. Bir kat çıkamadım. Bir kat çıkamadım. Geberdim ben. Vallahi geberdim ben. Ben var ya bir kat çıkacağız diye elli sene önceye gittim. elli sene sonra gittim. Neyse neyse. Gittik. Yalnız tastık. Yalnız şey de kırdık ha. Ha niye burada? Bak işte hep su, su var ya, su. Bu kim?
Ha.
Murat'ın amacı ne? Biz bu burada merdiven kıtlığı çekiyoruz Murat abimiz. Lan sen niye merdivenle kırıyorsun?
Abi benim işime karışmayın.
<laughs> Benim işime karışmayın. Allah razı olsun. Adaya sıçtık. Benim işime karışmayın. Sen yokken ada öyle bir sessizdi ki. Şimdi su...
Kanka bayağı bir taş aldım. Bütün paracım, paramı harcadım.
Mal mısın?
Zombi sesi geliyor.
Oğlum su niye koyuyorsunuz oradan?
Ben koydum. Öldüm lan.
Bir de bize mal diyor.
Masa düştüm oraya, oraya tutunuyorum.
Itemları.
Aldım itemlarımı. Ses sen elleme. Sen elleme. Itemlarımı alıyorum ben. Sen elleme.
Kanka Fraps'tan şey yapsak, aa, neydi? Sesi kapatsak, arkadan video açsak olur mu? Mikrofonu kapatsak.
Niye?
Tanıtım videosu çekeceğim mi?
Niye? Olur. Ekleme onu ben fotomontajdan.
Şarkılı olsun.
Abi su kovaya ihtiyacım var, o da gelmedi gidiyor. Yok o da gel.
Ben bir deneyeyim. Şarkı açayım.
Ne? Gel.
Buraya kim ne yapmış?
Abi ilk sen videoyu çek, şarkı arkadan koyarım ben istediğin kısımlara.
Alıp her yere koyacağım.
Tamam onu da ben hallederim. Hangi şarkı istiyorsan indirip yaparım. Sen videoyu dümdüz çek. O, o ben hallederim.
Allah.
Bari su üçüncü bölümde öyle bir sinir ettiniz beni. Su üçüncü bölümün içine sıçtınız.
Kapat gidiyor o zaman.
Göz göz su su iki arkadaş gibi arkadaşlar edinmeyin. Sizi böyle nokta nokta derler. O kadar diyorum size.
Oh my god. What the?
Amacın ne?
Nasıl öldüm lan ben?
Amacın ne? Geber geber.
Abi nasıl öldüm görseydim.
Geber geber. Geber hemi.
Abi oradan şey atlayayım dedim.
Hemi geber geber.
Aa, item var.
Oh inşallah gitmiştir.
Oğlum o kadar şey vardı orada.
Abi sandıkta bin tane set elmastan zırhım var. Sen hani neyin nankörlüğündesin ya?
Oğlum altın kaskım vardı orada benim.
Altın kask diyor ya. Elmas kask var lan her tarafta.
Oğlum altın kask daha şekil.
Bende yirmi beş tane altın var. Sandıkta da en az elli tane var. Tabi sen satmadıysan.
Sattım.
Bende yirmi beş tane var, hazırlarsın.
Abi itemlarım yok. Ne güzel. Abi orada sihirli balta vardı. Sihirli balta vardı.
Su kaktüs arasında su, su, su katı çıkamadık.
Sihirli balta vardı. Dırırım. Dın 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 dırırım. Dın dın.
Çit yetmedi.
Kesin chest'e gitmiştir bunlar.
Çit yetmedi bana. Çit yetmedi. Çit yetmedi lan, bir tane kaldı çiti.
Aa benim itemlarım şeyde. Chest'te.
Ne kadar zekiyim gördüğünüz gibi, ne kadar zekiyim. Bakın.
Aa senin itemların.
Tam yetti. Aa buna ne?
Senin itemların.
Oh asla atlıyor. Bismillah.
Bir de bana diyor itemlarım nerede? Hepsi chest'teymiş.
Bırak lan benim itemlarımı. Bırak. Bırak benim hepsini.
Chest'e koyacağım.
Koy chest'e. Kaktüsleri toplayıp satıyorum.
Abi benim itemlarım yok ya.
Topladın mı kaktüsleri? Yok.
Hepsini topladım.
Kaktüs sıçmışsın zaman o. Bok hepsini toplamışsın. Bir tanesinde altmış dört tane vardı.
Bayağı bir var. Baktın mı? Hunler dedi be- belki. Tek tek iniyor ya.
Baktım. Ay yirmi beş tane alim verdi.
Seri kaktüsleri satıyorum ben. otuz bir tane altın var.
Bana kask yap.
Ne?
Bana kask yap.
Yo. Bak oldu.
A chestplate niye yapıyorsun?
Sana ne canım istiyor?
Bana kask yap.
Al.
Sana geldi.
Vermiyorum o zaman. Atmasaydın bana.
Oğlum. Oğlum ya.
Atmasaydın bana.
O zaman sen bunu istedin.
Yok ki bende göt gelmedi bana. Sana geldi.
Sana geldi. Sana geldi.
Gelmedi bende yok.
Sana geldi.
Yok vallahi yok, G'ye basıyorum.
İtemler de silinmedi. Yap bir daha o zaman.
Al göt bir tane daha yapıyorum al. La, la. Senin lagına verem hem ya. Al al göt al. Oğlum bana niye yiyecek? Al al al. Çisin üstünde. Çık. Çık kendine bir tane ayakkabı yaptım mı? Kask yapayım. Vay, şu an çok yakışıklı oldum da. Lan baltam gitmesin. Baltayı çok seviyorum. Elmastan da bot yaptım mı? Zümrüt'ten olmuyor mu lan?
Bot yapmasana.
Ne?
Olmuyor.
He?
Yani, aa.
Abi zümrütten niye olmuyor?
Öldü lan.
Kim?
Aha.
Kim öldü? Sen mi öldün?
Gel gel itemlerini atayım. Gel. Al.
Aa kazma. O benim lan. Bırak bırak. Ben sana söylemeyi beceriyorum. Almıyor lan. Lagına verem. Hem böyle lag mı var ya? Okey tamam. Eşyaların hepsini satmaya gidiyorum ben. Biraz para kazanayım.
Diamond'ları niye soktun?
Ne? Diamond'da da satıp Diamond'da götüne mi sokacaksın?
Evet.
yüz tane diamond set var lan. yüz kılıç, yüz kazma, yüz balta.
Diamond'ı gelsene.
He?
Diamond'ı arka Diamond'ı bana atsana.
Yok atmayacağım abi.
Sokacağım hayır.
Take you.
Oh my god. <laughs> Legola.
Aldım aldım. Öldü onu. Öldüm hatta öldüm azla. Biraz daha çalışsın öyle öldü. Abi kaç tane? Abi kan mı fırlatıyorsun sen?
Hayır.
Ulan Murat.
Ne var?
on tane kar yumurta fırlattım. Ondan çıkmadı. Murat önüme geldi. Fırlattım, Murat'a çarptı çıktı. Buraya geldi.
Bak burada tavuk.
Siktir git. Piç tavuk.
<laughs>
Şunları da satalım da.
Vap hop.
Abi bende o kadar kum var, ben sesle konuştum, aferin ha. Canım gitmiyor. <laughs>
Saat kaç beyler? Saate baksanıza.
Bakayım. üç.
üç mü, tamam. Birazdan videoyu bitirmeli. kırk beş dakika falan çektik.
Bak iki kez zıplıyorum.
kırk beş dakika falan çektik.
Bak iki kez zıplıyorum.
Video kırk beş dakika veyahut da otuz beş falan oldu ya. Hiç bakmadım da saat.
Fanteziye gel.
Tahminen. Zümrütleri de satıyorum. Aklım kaç T L'miz oldu? kırk üç K'mız oldu.
kırk üç K yok mu?
Ne yüz ulan sevgi.
kırk üç K'ya az mı diyorsun?
Evet. Fakiriz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeye bakın. Özellikle beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtım videomuzu çekeceğiz. Skyblock. Bu az hemen olacak. Hemen size tanıtım hemen geçeceğim. Çünkü bu tanıtım videosu iki dakika üç dakika olması gerekiyor. Burada tavuklarımız var. Tavuk yumurtaları, inekler var, ağaçlar, ağaç, odunun fazla gerek yok. Topluyoruz. Burada şeker kamışlarımız var gördüğünüz gibi. Burada karpuz tarlamız falan var. Burada size hemen su taktiği gösterin. Ya hep böyle yapıyoruz biz yani. Amacımız bu bizim. Şöyle çıkıyoruz. Çıkabilirsek tabi. Çıkalım, çık çık çık. Aynen çıkamadık gördüğünüz gibi. Çıktık, tamam. Çık çık, atlıyorum. Ha siktir. <laughs> Burası kaktüs tarlamız. Kaktüs tarlasından bayağı bir iyi para sıçıyoruz gördüğünüz gibi. Zaten bu kaktüs tarlasına iki üç kat çıkmak çok kolay ama diğer katla sürekli aşağı düştüğümüz için bayağı bir zorlandık. Bayağı bir kındık. Bu da huni şeyimiz var. Bakın gördüğünüz gibi. Çift su huni suna veriyor. Su da suna. Bunlar böyle birbirine hepsini sep. Bunları biz yapamadık. Levent arkadaşımız yaptı. İkinci bölümü adını verdim arkadaşlar. İkinci bölümde oynuyordu. Sonra artık oynamıyor, bilmiyorum. İsim var söyledi. Artık ben yokum dedi. Artık var da bir hafta iki hafta yok. Bu buzdolabımız. Üstten et fırlatıyor alttan. İşte buradan da üstten et fırlatıyor. Buradan alttan karpuz fırlatıyor. Sonra bu da karpuz şey tarlamız.
Kakao tarlamız, burası çift odamız. Hemen kanalımıza için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Skywars videoları her gün bir tane koyuyoruz. Diğer ki seride Minecraft hakkında videolar atmaya çalışıyoruz. Yani anca videoları fotomontaj yapıp atabiliyoruz. Beğenip abone olmayı